Leman dergisinin sözde mizah dergisi, Leman dergisinin yirmi altı Haziran'daki sayısında Hazreti Muhammed ve Hazreti Musa tasvir edilirken büyük bir skandala, büyük bir provokasyona imza atıldı. Dini ve İslami değerleri aşağılayan dergiye hızla, jet hızıyla soruşturma açıldı. Dört kişi gözaltına alındı. Bu arada bazı vatandaşlar infiale geldi ve Taksim'de Leman dergisinin binasını taşladı. Detaylarla haber saatine başladık efendim.
Hazreti Peygamber'i ve Hazreti Musa'yı tasvir ettiler. Karikatür adı altında yine alçakça bir skandala imza attılar.
Sözde mizah dergisi olan Leman skandal bir karikatüre imza attı. Hazreti Muhammed ve Hazreti Musa'yı tasvir ederek yayınladıkları o karikatürde İslam'ı ve İslami değerleri hedef aldılar.
Sözde mizah dergisi Leman, yirmi altı Haziran'da yayınlanan son sayısında dini değerleri ve Hazreti Peygamber'i mizah konusu yaptı. Karikatürist görünümlü İslam düşmanı Doğan Pehlevan, Hazreti Peygamberle Hazreti Musa'yı bombalanan bir şehrin üzerinde çizerek alaya aldı. İslam'a ve peygamberlere edilen hakaret bir anda Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Yüzlerce kişi dün akşam Leman dergisinin İstanbul Taksim'deki binası önünde toplandı. Slogan atan grup binayı taşladı. Kalabalık her dakika arttı. Göstericiler İstiklal Caddesi'nde yatsı namazı kıldı. Protestoculara çevredeki bazı kendini bilmezler tepki gösterdi. Müslümanlar Filistin'e yanlış yerdesiniz diyen bir kişiyle göstericiler arasında gerginlik çıktı.
Çıkar mısın? Çık buradan. Çık buradan. Niye çıkıyorum? Çık buradan. Provoke etme.
Bölgeye çok sayıda polis sevk edildi. Taşkınlık çıkartanlar gözaltına alındı. Bir başka grupta Leman'ın Bakırköy'deki binasının önünde toplandı. Binanın camları kırıldı. İnfiale neden olan rezillikle ilgili jet hızıyla soruşturma başlatıldı. altı kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Yazı İşleri Müdürü Zafer Aknar, grafiker Cebrail Okçu, sözde karikatürist Doğan Pehlevan ve müessese müdürü Ali Yavuz gözaltına alındı. Derginin imtiyaz sahibi ve genel yayın yönetmeni Tuncay Akgün'le Yazı İşleri Müdürü Aslan Özdemir ise kayıplara karıştı. İki ismin yurt dışında olduğu öğrenildi. Dini değerleri alenen aşağılama suçundan resen başlatılan soruşturma devam ederken Leman dergisinin yirmi altı Haziran sayısı hakkında da toplatma kararı çıkartıldı.
Gözaltına alınan karikatürist Doğan Pehlevan'ın bu ilk skandalı da değil. Daha önceden de sosyal medya üzerinden on beş Temmuz darbe girişimini, Ve yine İslami değerleri hedef alan birçok paylaşım yaptığı ortaya çıktı.
Karikatürist görünümlü provokatör Doğan Pehlevan, on beş Temmuz'da destan yazan Türk milletini on beş Temmuz Kerizler Köprüsü diyerek aşağılamıştı. Pehlevan, İslam Türklere zorla sokulmuş bir kazıktır diyerek İslam dinine ve Müslümanlara da hakaret etmişti. Gösterilerin ardından İstanbul Emniyeti Taksim ve İstiklal Caddesi'nde kuş uçurtmadı. Olası bir provokasyonun önüne geçmek için her türlü tedbir alındı.
Dün akşam yaşanan olayların ardından polis ekipleri Taksim ve İstiklal'de geniş güvenlik önlemleri aldı ve herhangi bir provokasyonun yaşanmaması için hazır bekliyorlar. Ayrıca bugün Taksim ve Şişhane metro durakları da kapatıldı ve bir günlük süreyle Beyoğlu'nda gösteri, yürüyüş ve bildiri dağıtmak yasaklandı.
Büyük tepkiye neden olan skandalın ardından Leman dergisi kendini savunmak için yaptığı açıklamada yine İslam diniyle ve Müslümanların aklıyla dalga geçti. iki yüz milyondan fazla kişinin adının Muhammed olduğunu belirten dergi, karikatürde çizilen kişinin Hazreti Peygamber olmadığını ileri sürdü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.